Geleneksel Oyunlar Tırı, Tekirdağ'da çocuklarla buluştu. Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun Geleneksel Oyunlar Tırı, Tekirdağ'da çocuklarla buluştu.
Sağ sol dediğinizde sol. Düdüğü çaldığımda baş.
Şöyle yuvarlağı tam tamamlayalım. Sol eliniz arkada oluyor. Birazcık açılın. Birazcık açılın. Hayır, değiştirmeyeceksiniz.
Çocuklarımıza burada geleneksel oyunlarımızı oynatıp tanıtmak amacımız. Yetişkinlerimizin geçmişte oynadığı oyunlar, şu anki yeni neslimizin de güncelde tanıdığı yetişkinlerle birlikte aslında deneyimlediği oyunlardan birkaç tanesi. Federasyonumuzun branşlarından yanı sıra ekstra olarak fazladan geleneksel oyunlarımızı da kattık alanımıza. Burada aslında sadece federasyon branşlarımız olmasın diye Sayın Federasyon Başkanımız Abdülhadi Turus'un da bir tır dolusu mutlulukla yola çıkarttığı tırımızla birlikte diğer oyunlarımızı da tanıtmak için yola çıktık. Çocuklarla birlikte eğlenceli, keyifli vakitler geçiriyoruz.
Burada çok eğlendim yani. Bence çok iyi bir yerdi. Böyle şey mesela sopa çekme falan oynadık. Halat böyle attık. Sopa tutma oynadık. Çuvalla zıplama oynadık. Mangal oynadık. Çok güzeldi yani.